Şiddetini bilmediğimiz büyük bir deprem meydana geldi. Hastanemizde şiddetli bir hasar olabilir. Şimdi yangın ihbarı aldık. Bu konuda hastaların tahliyesi, personel durumu, yangın durumu hakkında risklerimiz nelerdir?
Bir yangın ihbarı geldi. Bu yangın nerede, ne boyutta şu an bilmiyoruz. Haber bekliyoruz. Operasyon şefine haber gelecek şimdi. Bir asansör. Oranın bir üst katı Bodrum 1'de de bir alçıpanlarda göçük fark ettik. Oralar için çalışmalarımız başladı. Ne durumdayız diye. Nasıl? Koşmadan, hızlı adımlarla koşmadan.
Evet, koşmadan hızlı adımlarla arkadaşlar hemen tahliye edelim hastanemizi. Hızlı adımlarla koşmadan, gitmeden arkadaşlar.
Hasta orada. Hasta orada.
Hemen çık. Hastaneye bilgi verilmiş arkadaşlar. Bekir Hastanesi, Polis Ekibi, Şehir Hastanesi. Hızlı bir şekilde naklini sağlayıp tekrar dönüş yapalım hastaneye.
Seda seni biz kendimiz götüreceğiz ha.
Burada arkadaşlar, sedye burada arkadaşlar. Arkadaşlar sedye burada. Maskesini takalım. İtfaiyeci arkadaşlar yanık bölgesinde gördüm mü bilgi vermişler. İkinci derece yanık olduğunu söylüyor. Hemen inelim arkadaşlar. Bekleme noktası burası.
Damar yolu malzemesi alalım arkadaşlar. 1, 2, 3. Yerleştir.
Dönüyoruz Yavuz Aslan'ın aşağıya.
Arkadaşlar birinci erkek arkadaşlar ayak bıraktım yok.
Yavaş aşağı.
Geçmiş olsun. Yavaş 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 yavaş.
Bugün hastanemizde olası bir afet ve deprem karşısında personelimizin hasta ve yakınlarının tahliyesi işlemi tatbikatı gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Bu kapsamda hastane afet planını aktive etmiş ve bina tahliyesi ve yangın tatbikatı uygulaması yapmış bulunmaktayız. Bu kapsamda bize destek veren AFAD, UMKE, 112 ve itfaiye ekiplerine çok teşekkür ederiz.
Bugün hastanemizde acil durum eylem planı kapsamında bina tahliye ve yangın söndürme tatbikatı yaptık. Senaryo gereği ilimiz Sivrice ilçesinde 6,5 şiddeti olan bir depremde bölgede birçok yaralının hastanemize geldiği ve hastane içerisinde tavanlarda ve acil çıkış merdivenlerinde göçükler olduğu senaryo edildi. Bu şekilde hastane içerisinde yaralı olup tahliye olamayacak durumda olan personel ve hasta yakınlarının tahliyesi için AFAD, UMKE ve 112 desteğiyle bugün tatbikatımızı gerçekleştirdik. Afetle iç içe olduğumuz bir dönemde personelimizin bilinçlenmesi için, kendimizi güncellememiz için önemli bir tatbikattı. Desteği olan herkese çok teşekkür ederiz. Senaryo gereği bugün toplam 5 yaralımız katlarda mahsur kalmıştı. Bir tanesi merdivende inerken merdivende duvarın patlaması sonucu bir alçı kafasına çarpması sonucu bir kafa travması. Birisi merdivenden inerken yine bacağında bir bacak kırılması olmuştu. Alçıpan yıkılması sonucu yine kafasında bir travma olan toplamda 5 tane yaralımız AFAD, UMKE ve kendi tahliye personellerimizle tahliye edilerek 112 ambulanslarla ve kendi ambulanslarımızla şehir hastanesine tahliyesi yapıldı.
1, 2, 3.